Spin buton kullanımı. Önceki örneğimizde multipage örneğini görmüştük. Şimdi kullanacağımız örnekte spin buton örneğidir. Spin buton art arda artan değerler için kullanılabilir. Mesela ad, soyad, bölüm bilgilerimiz mevcuttur. Bir de buraya sınıf bilgisini ekleyelim. İlk önce bir label ekleyelim. Caption özelliğini sınıf yapıyoruz. Daha sonra bir text box ekleyelim ve spin buton ekleyelim. Spin buton özelliklerine baktığımız zaman, yani properties'ine maksimum 100 değerini alabiliyor. Biz bunu maksimum 8 yapalım. Yani en fazla 8 değerine kadar çıksın. Koduna baktığımız zaman spin buton bir change özelliği, yani spin buton değiştiğinde eklediğimiz text box'ın text box 5'in içeriğinde değişmesidir. Yazmamız gereken komut textbox 5 text eşittir spin buton 1 nokta value. Programımızı çalıştırdığımızda şu an sınıf içerisinde bir değer yoktur. Arttırdığımız zaman ve azalttığımız zaman sınıfı otomatik artacak veya düşecektir. Maksimum 8 değerini verdiğimiz için en fazla 8'e kadar çıkacaktır. Minimum değerini de 1 yapalım. Minimum 1. Çalıştırdığımız zaman birden başlayacak ve bu şekilde değerler alacaktır. Şimdi yapmamız gereken ekle butona bastığımızda listbox'a eklemektir. Onun için yeni bir listbox ekleyelim. Eklediğimiz listbox, listbox 5'tir. Yani ekle butona bastığımız zaman listbox 5'e textbox 5'teki değeri aktaracaktır. Üst taraftaki kodu kopyalayıp yapıştırdığımızda listbox 5 add item combo box 1'deki değer değil, textbox 5'teki değer olacaktır. Baktığımız zaman text box 5'teki değer. Programımızı çalıştırdığımızda bölüm girişinden böte yapalım. Adı kısmından Tuncay Kahraman, bölüm böte, sınıfı. Kaçıncı sınıfı olacağı bu şekilde mouse'la tıklayarak ayarlayabiliyoruz. Ekle dediğimizde Tuncay Kahraman böte eklendi. Şu an list box'ları tıkladığımızda seçme işlemlerini yapmadığını görüyoruz. Onu ayarlayalım. Herhangi bir list box'ımıza baktığımızda height'ı 159. En son eklediğimiz list box'ımızın height özelliği 159. Hizalamalar yapmak için hepsini seçtik. Align top özelliklerini eşitledik. Az bir şey yukarı aldığımızda ve sola kaydırdık. Bu şekilde. List box'ı tıkladığımızda 2'nin indeksiyle birini eşitliyor. Yapacağı işlem list box'larımıza baktığımızda 2'yi işaretliyor. 3 ve 5 için de aynı işlemleri yapacak. Yani Ctrl C V yaptık. 3 için ve 5 için de aynılarını yapacak. Diğer list box'lara baktığımızda bu sefer bu kodumuzu kopyaladığımızda 3 ve 5. Diğer list box'ımızın click'inde bir şey yazmamışız. Onun için diğer list box'lardaki kodu kopyalayıp yazacağımızda 5'i buraya yazdık. Şimdi de 5 için yapalım. 5 kliklendiğinde 5'in indeksine göre 1, 2, 3 list box'larını seçme işlemi yapacaktır. Şimdi çalıştırdığımızda bölüm böte, öğrenci girişi Tuncay Kahraman, böte dedik. Sınıfımızı seçiyoruz. Ekle dedik. Geldi. Buradan seçtiğimiz zaman bütün list box'larda aynı hizayı alacaktır. Ferhat Türk, bölüm böte, sınıfı 2 dedik, ekledik. Ferhat'ı seçtiğimiz zaman Ferhat'ı da aynı hizada seçme işlemi yapacaktır. Şimdi yapacağımız işlem, seçili olanı sil dediğimizde seçili olan silindi. Fakat bazı değerler kaldı. Şimdi onu düzenlememize baktığımızda Listbox 1 ve 2'de değerler bulunmaktadır. Aynı işlemleri 3 ve 5 için de yapacaktır. 3, 5. Buradan baktığımızda 3 ve 5 için yaptık. Şimdi çalıştırdığımızda rastgele değerler giriyorum. Ekle dedim. AA2. Seçip sil dediğimizde tamamen gitti. Listeleri temizleye baktığımızda listbox 1, 2, 3 temizliyor ve listbox 5'imizi de temizlemesi gerekiyor. Şimdi rastgele değerler ekleyip ekle dedik. Listbox'ları temizle, yani listeleri temizle dediğimizde hepsi gidecektir. Şimdi yapacağımız işlem Excel aktar dediğimizde ad, soyad, bölüm şeklinde geliyor. Bizim sınıf bilgisi gelmiyor. Şimdi sınıf bilgisini de eklemek istediğimizde Excel aktar dedik. Önceki yazdığımız kodlardan kopyalayıp D1'e sınıf dedik. Daha sonra D sütunu için listbox 5'teki değer. Şimdi programımızı çalıştırdığımızda BÖTE, Mühendislik, Spor, Meslek Yüksekokulu. Kişileri eklemek istediğimizde Ferhat, Türk, soyadı da Türk olsun. BÖTE 2. sınıf ekledik. Onur Gültekin, bölüm Spor Meslek Yüksekokulu 3. sınıf. Ümit Deniz, Mühendislik 6. sınıf. Ekle dedik, bu şekilde geldi. Şimdi Excel aktar dediğimizde biraz yana çekip baktığımızda Ferhat Türk, Onur Gültekin, Ümit Deniz bilgileri geldi. Onur Gültekin Spor Meyo eski bilgi olduğu için o da eskiden kaldı. Yani bir önceki çalışmamızdan. Şimdi onu temizleyip bütün bilgileri temizleyip programımızı çalıştırdığımızda Ad Tuncay, soyad Kahraman, bölüm Böte, şu an kendimiz yazalım. Ekle dedik. Listbox'larımızı aldı. Excel aktar dediğimizde bu şekilde yazma işlemi yapacaktır.